Eleonora! Mercedes! Büyük şeytan nerelerdesin?
Ne istiyorsun it köpek?
Anton benim gürzü ver. Altı baltalı olan.
Hangisi o be?
Var ya böyle acık tuhaf da bir şey.
Bu.
Ya değil, adam bekler durur haydi.
Ha bu be, anladım.
Eh. Sen kimsin Yiğit, söyle bakalım.
Adım Kuru Murat. Kellen almaya geldim ulan.
Sade kellesini mi alacaksın?
<laughs> Anton'un da bu şakaları.
Abi ne olur ona bir şey yapma. Murat, Murat ne olur kurtar bizi.
Mıknatıs gibi çektik karıları he.
Yalnızca birazcık hava almak için dışarı çıkan, iki insan görmek için sosyalleşen bu kadınlara, bu güzel insanlara isim takmak, sıfat koymak haddine mi ulan? Seni kılıcımla terbiye etmeden hemen onlardan özür dile. Anadan, bacıdan, kardeşten de öte zihnindeki kadın imajından özür dile ulan.
Ne bağırıyorsun ayı? Abimiz değil mi?